Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni yaptığım combo olan Chain Incendio'nun tanıtımını yapacağım arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan hemen başlayayım. Şurada gördüğünüz gibi Chain Incendio. Hemen parçalarını tanıtmaya başlayayım arkadaşlar. Blade normal Scythe Incendio kameraya gözüküyor değil mi?
Biraz daha kaldır. Heh, tamam.
Şöyle. Ee, Blade normal Scythe Incendio çünkü bende şey yoktu. Ee, Chain Incendio yoktu. Sonra arkadaşlar şöyle High Taper'ın uzunluğunu yakalamak ve dengesini yakalamak için üç yetmiş kullandım. Bu çakmaz S üç marka. Ve normalde taper kullandım. Şöyle buraya çek. Birleştiriyorum hemen. Şimdi arkadaşlar hemen bir hemen bir arkadaşlar dönüş testi yapalım. üç, iki, bir hazır. Ateş. Arkadaşlar bu şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar ben hemen e, şu Beyblade'lerle bir kapıştırma yapacağım. Şöyle ilk olarak bir Dransword'la, bu da Toy Pro marka, kapıştıralım. Bu daha stabil döndüğü için önce bunu açacağım. üç, iki, bir hazır. Ateş. Arkadaşlar bir saniye fail oldu. Atamadım. Arkadaşlar burada son videoyu izlememişsiniz. Hayırdır? Normalde izliyorsanız izlememişsiniz yani, ne iş? Scythe Incendio diye boykot falan yapmayın arkadaşlar. Ayıp yani. O da üzülüyor. Onun da duyguları var. Arkadaşlar bu arada o kadar izliyorsunuz. Kaç gün travmalarım ama bir abone bile kazanamadım. Ayıp ola yani. Abone olmayı unutmayın kanala. Neyse ben kapışmalara geçelim. Dransword versus Scythe Chain Incendio. Maçlar dört puanda bitiyor. üç, iki, bir hazır. Ateş. Arkadaşlar Extreme Finish yaptı Dransword. üç sıfır şu anda. Öne geçti Dransword. Dransword. Bu sefer Dransword'u önce açacağım. Evet. Şu anda Dransword daha merkeze dönüyor. Chain Incendio vurdu.
İbre tersine döndü. <laughs>
Ve Chain Incendio durum üç bir yaptı. Arkadaşlar değişik bir Beyblade. üç, iki, bir hazır. Ateş.
Ateş. Arkadaşlar Dransword sağdan dışarı atarak yendi ve beş birlik skorla Chain Incendio'yu Dransword yendi. Bala yendi bu arada. <laughs> Kabul et ama normal yaptığımız maçlarda ben yeniyorum genelde.
Aynen aynen.
Ya bugün öyle oldu. Dün de şey yendi dışına yendi. Şimdi arkadaşlar Kill Shark'la yapacağız. Kill Shark'ın altı dümdüz olduğu için her turda önce şey atacağım. Chain atacağım. Çünkü Kill Shark'ın altı dümdüz.
Yoksa o sağdan çıkıyor.
üç, iki, bir hazır. Ateş. Evet, kendi kendine çıktı. bir sıfır. Öne geçen taraf Chain Incendio oldu. Hemen hız, hız kaybetmeden üç, iki, bir. Ve over finish iki bir yaptı durumu Kill Shark.
Comeback.
Comeback is real. Allah Allah. üç, iki, bir. Bu sefer de Chain Incendio vurarak attı. bir, iki daha. üç.
dört iki. dört iki değil mi o? Ha.
iki artı bir kaç ediyor?
Ha doğru.
<laughs>
Matematik finish.
Matematik bitti. Okul bitti, matematik bitti. üç iki şu anda Chain Incendio önde. üç, iki, bir hazır. Ateş. Hazır. Ateş. Evet, Kill Shark öldü. Allah rahmet eylesin. Evet, Chain yani Kill Shark yenildiğinden belli oldu. dört ikilik skora Chain Incendio Kill Shark yendi arkadaşlar. Şimdi son kapışma S üç Marka Dransword'la kapışacak. üç, iki, bir hazır. Ateş. Hazır. Ateş. Evet arkadaşlar. İkisi de birbirini kovalıyor. Biri kaçıyor, biri kovalıyor arkadaşlar. Ve Chain Incendio. Kim galip gelecek? Dransword yavaşladı arkadaşlar. Ve Chain Incendio bir sıfır önde. Öyle. üç, iki, bir hazır. Ateş.
Bence önce Chain Incendio çünkü o çıkıyor.
Aynı şey zaten. Ha, hapşurum geldi. üç, iki, bir hazır. Ateş.
Arkadaşlar fazla çılgın maçlar izliyoruz. Evet, Dransword yine yavaşladı. Ha, Dransword vurayım da çık ya. Ne oluyor? Dransword yenebilir belki. Fakat Chain Incendio dengesini konuşturarak konuşturarak Dransword'u yendi. iki sıfır oldurum. üç iki bir hazır ateş. Tamam, sıkıntı yok baba. Evet, tekrar atalım. Chain'i de takmışız hemen hızlıca. Oo, sağdan vurarak attı, iki iki oldurum. Dransword ben buradayım diyor. Oha arkadaşlar, Dransword tekrar sağdan vurarak attı. Ve dört iki skora Dransword yendi. Arkadaşlar şimdi bu iki Dransword yendi. Bunlarla bir turluk daha kapışma yapacağım. Son olarak yine bu Black Dransword başlayacağım. Ne oluyor? Oo, güzel. Chain Incendio yendi arkadaşlar. Şimdi bir normal Dransword'la bir türlü kapışma yapacağım. üç, iki, bir hazır. Ateş. Hazır. Gel hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Fazla çılgın bir maç ve kazanan da Dransword oluyor. Arkadaşlar iki ve B yendi. Birine de yenildi. O da Dransword oldu. Arkadaşlar şimdi bu bir komboydu. Şimdi sırada diğer kombom var. Bu da videonun son kombosu. Son zamanlarda bir şey fark ettim. Video çok kısa oluyor. Bu yüzden bu videoyu bir tık daha uzun tuttum. Bu da DranDagger kombosu arkadaşlar. Blade için şöyle Dransword'un Blade'ini kullanıyoruz. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz beş altmış Ratchet onunki. Ben de beş altmışa yakın dört altmış var. O yüzden bunu kullanıyorum ve e, şey olarak da bunu kullandım. Bit olarak da düz olduğu için low flat kullandım. Bu şekilde arkadaşlar karşınıza Dransword, ay DranDagger pardon. DranDagger kombosu. Şöyle. Ben DranDagger kombosunu açıp direkt Chain Incendio ile kapıştıracağım. Maçta, maçı da beşte bitireceğim. Böyle bir şey yapmayı düşündüm.
Önce chain atacağım. Dur şöyle Dixon'ı takayım da öyle atalım. Ha bir deneme atışı yapayım da görün. üç iki biraz ateş. Bakın şimdi. Çılgın bir Beyblade. üç iki bir hazır. Ateş. Chain Incendio bir sıfır önde. Şimdi tekrar şey yapalım, yapayım. Arkadaşlar bu arada e, bir duyuru da yapayım ben. dokuz ile on Ağustos arası İstanbul'daki bir A V M'de, ben yerini bilmiyorum tam olarak, Beyblade X turnuvası olacak Türkiye geneli. Katılmak isteyen arkadaşlar Beyblade X T R nokta com sitesinden başvuru yapabilir. Ben katılamayacağım çünkü arkadaşlar L G S var. üç, iki, bir hazır. Ateş. Arkadaşlar vurarak dışarı attı. iki bir yaptı durumu. Overfinish'te DranDagger. Gerçekten arkadaşlar şöyle bir komboyla mesela turnuvaya katılabilirsiniz. Yani atak Beyblade yapmak istiyorsanız birazdan şimdi videonun sonunda çok kısa bir sürelik şey yapacağım. E, turnuvaya nasıl kombolara katılabileceğinizi işte atıyorum. E, yani ya da onu başka bir videoda yapabilirim ama bu videoya eklemeyi düşünüyorum. Çünkü başka video çok uğraştıracak şimdi ben ilk saat üşendim. Yalan olmasın. beşte de çok uzun oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen üçte bitireceğim şu kapışmayı. O komboyu, o komboları göstereceğim. İşte nasıl kombolara katılabilirsiniz diye. üç iki bir hazır. Ateş. Hazır ateş. Evet. DranDagger yendi. Şimdi arkadaşlar videomuzun son kısmına geldik. Aslında bunların hepsi farklı farklı video konular fakat ben bir video toplamak istedim. Şimdi ilk önce arkadaşlar Kill Shark'ı nasıl bir komboyla kullanabilirsiniz? Kill Shark arkadaşlar Ratchet'ını koruyun. İstediğin, bakın mesela Ratchet benim burada. Ratchet'ını koruyun arkadaşlar. üç altmış Ratchet. Fakat bit olarak normal flat bitini tercih edebilirsiniz. Çünkü bu da yani neredeyse low flat'la aynı atak gücüne sahip. Ama dayanıklılığı bir tık daha fazla. Bu yüzden bunu kullanırsanız eğer turnuvada atak ihtimalinde ve aynı zamanda dayanıklılık ihtimalini bir tık daha arttırmış olursunuz. Bu Beyblade'i kullanırsanız daha çok böyle ilerleme kaydedebilirsiniz turnuvada. Yani Beyblade'in kombosu da Kill Shark üç altmış flat oluyor. Şimdi bunu şuraya koyalım. Gelelim benim bizim yaptığımız DranDagger kombosuna. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dransword Blade'i şöyle gözüküyordur umarım. dört altmış Ratchet bu şekilde arkadaşlar ve Low flat bit. Dümdüz olduğu için atakları çok çılgın. Zaten e, bu kapışmalar normal ilk sahasında gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden dehşet bir Extreme Dash gücü yakalarsınız. Yani dehşet dediğim <laughs> komik bir e, tabir oldu. Fakat de, e, dehşet diyeceğim yani. Çok iyi bir arkadaşlar atak gücü sahip olur, atak gücüne sahip olursunuz. Bakın mesela Beyblade orta durmaz bu biti kullanırsınız. Çünkü ben maçları falan izledim arkadaşlar, meta kombolarını. Bu bit çok iyi. Yani şöyle arkadaşlar bakın, kenara geldiği zaman Extreme Line'dan çıkmıyor. Bu hem size zaman kazandırır hem de daha güçlü ataklar yapmanızı sağlar. Şimdi gelelim Scythe Incendio'yu nasıl bir combo yapabilirsiniz? Mesela Chain Incendio'yu çevirmek isterseniz eğer üç yetmiş veya üç seksen Ratchet'ını kullanın. Yani bendeki sahte ama e, Toy Pro'nun getirdiklerinde var arkadaşlar üç yetmiş üç seksen komboları, Ratchet'ları. Bunu kullanabilirsiniz. Veya Scythe Incendio'da arkadaşlar Scythe Incendio dört altmış Ball veya Point'i de kullanabilirsiniz. Onları zaten meta kombosu olarak çok işe yarıyor. Gelelim bir de arkadaşlar normal son olarak uçartması ama normal Dransword'da katılabilirsiniz. Normal Beyblade'lere katılacaksanız hangilerini öneririm? Scythe Incendio öneririm normal haliyle. Dransword öneririm normal haliyle. Bir de Kill Shock'la ben bizde olmayan Wizard Arrow veya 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 ne ya? Veya Lion Crest'i alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara sonra da kapışabilirsiniz. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.